Yetiştirilmesine, mizacına ve koşullarına bağlı olarak uzun zamandır insanın en iyi arkadaşı olarak bilinmesine rağmen herhangi bir köpek tehdit oluşturabilir. Bazı ırklarda sadece büyüklükleri veya çenelerinin kuvveti nedeniyle daha büyük zararlara neden olabilir. Davranış ve kişiliğe dayanarak işte dünyanın en tehlikeli yirmi köpeği. Presa Canario. Presa Canario veya Kanaryo köpeği karşılaşabileceğiniz en korkutucu görünümlü köpeklerden biridir. Devasa kare kafasına eşleşen kocaman bir vücudu vardır. Uzun boylu ve kaslı olan Presa Canario yaklaşık altmış kilo ağırlığında olabilir. Bir dövüş köpeği olarak yetiştirildiklerinden bu saldırganlığın büyük bir kısmını korurlar. Bu da onları yalnızca deneyimli köpek sahipleri için uygun kılar. Mutlak otorite gösterilmezse son derece tehlikeli bir köpek olabilirler. Ayrıca sürü köpekleri oldukları için sayıları arttıkça saldırganlık kazandıkları söylenir. Amerikan Staffordshire Terrier'i dünyadaki en tehlikeli köpek ırklarından biri olarak listelenmiştir. Çünkü öfkelenmesi ve ısırması diğer ırkların çoğundan daha hızlı gerçekleşir. Bu tehlike faktörünün bir sonucu olarak cins dünyanın çeşitli bölgelerinde yasaklanmıştır. Yavrular küçükken sosyalleştirilmezse korkak, ürkek ve bazen saldırgan olabilirler. Çocuklara ve yetişkinlere yönelik saldırganlığın ana nedeni budur. Bu köpekler olgunlaştıkça insanlardan korkup onlara saldırma isteklerine dair belirtiler göstermeye başlayabilirler. Bull Terrier'i. Bull Terrier'inin en belirgin özelliği büyük, yumurta şeklindeki kafasıdır. Ayrıca inanılmaz, kaslı vücudu ile tanınır. Bu köpekler geçmişte kötü muamele gördükleri, istismar edildikleri ve saldırmak için eğitildikleri için kötü bir şöhret kazanmışlardır. Aslında bu köpekler teknik olarak insanlara karşı tehlikeli değildir. Ancak küçük köpekler ve hayvanlar için tehlikeli olabilirler. Bunun nedeni avlamak için güçlü bir dürtüye sahip olmalarıdır. Eğer bu dürtünün üstesinden gelemezlerse küçük hayvanlara karşı saldırgan olabilirler ve saldırdıklarında ciddi yaralanmalara neden olabilirler. Bu cins otuz kiloya kadar çıkabilir, hızlı ve dayanıklıdır. Rottweiler dünyanın en büyük köpeklerinden biridir. altmış kiloya kadar çıkabilir ve çoğu saf kastır. Bu köpek çok tehlikeli olarak kabul edilir. Çünkü bekçilik ve sürüye genetik yatkınlığı vardır. Bu köpeklerin hepsi vahşi hayvanlar değildir. Birçok ırkta olduğu gibi bu köpekler sorumsuz sahipler tarafından istismar ve ihmal edilir. Sosyalleştirilmez, eğitilmezse kötü sonuçlar meydana gelebilir. Rottweiler ırkı dünyada bin dokuz yüz seksen iki ve iki bin on dört yılları arasında gerçekleşen beş yüz otuz beş köpek saldırısından sorumludur.
Bull Mastifi. Bull Mastifleri çok büyük ve kaslı köpeklerdir. altmış kiloya kadar çıkabilirler ve boyları altmış sekiz santime kadar uzayabilir. Bu köpekler iyi eğitilmedikçe ve iyi davranılmadıkça tehlikeli olabilirler. Kötü eğitimli köpekler çok öngörülemez hale gelebilir. iki bin on dört yılında New Jersey'li on üç yaşındaki bir çocuk bir Pitbull Mastifi tarafından saldırıya uğradı ve ağır yaralandı. Başka bir çocuk da saldırıya uğradı ve yine ağır yaralandı. Bununla birlikte uygun bakım ve eğitim ile bu köpekler mükemmel aile hayvanları haline gelebilir. Boerboel. Boerboeller çok büyük ve aynı zamanda tehlikeli köpeklerdir. Kafaları bazen bizimkinden iki kat daha büyük olabilir. Aslen bu köpek ırkı sahiplerinin koyunlarını ve sığırlarını aslan ve sırtlan saldırılarından korumak için yetiştirildi. Bu da size güçleri ve vahşetleri hakkında bir fikir veriyordur. Boerboel genel olarak çok pasif bir köpek olma eğilimindedir. Ancak ailelerine yerleştikten sonra mülklerine giren tanımadıkları kişilere nazik davranmazlar. Büyüklükleri ve biraz garip tutumları nedeniyle güçlü bir eğitime ihtiyaç duyan bir köpek cinsidir. Yanlarında yetiştirilmedikçe onları çocuklardan ve diğer hayvanlardan uzak tutmak en iyisidir. Doberman Pinscher. Mafya ya da gerçekten zengin ve kötü insanlar hakkında herhangi bir film izlediyseniz mutlaka bir Doberman Pinscher görmüşsünüzdür. Bu köpekler genellikle filmlerdeki bekçi köpekleridir ve davetsiz misafirlere saldırmaya isteklidirler. Dünyanın en zeki köpek türü olan bu tür son derece sadık ve uyanık oldukları için ünlüdürler. Onları bu kadar iyi bir bekçi köpeği yapan da budur. otuz kilo ağırlığındaki bu köpekler yabancılarla ve diğer köpeklere agresif olmalarıyla bilinir. Sahiplerine karşı çok nadiren agresiftirler. Dogo Argentino. Dogo Argentino, Avustralya, Yeni Zelanda, Danimarka, Norveç gibi birçok ülkede yasaklanmış bir başka çekici Güney Amerika ırkıdır. Bu büyük köpek elli beş kiloya kadar ağırlığa sahiptir ve erkeklerinin omuzu yüksekliği yetmiş üç santim olabilir. Vücudu uzun ve incedir. Yaban domuzu ya da Arjantin'in çayırlarında bulunan başka herhangi bir hayvanı avlamak üzere yetiştirildi. Büyüklüğü bir savaşçı olarak ünü ve yabancılara iyi davranma konusundaki isteksizliği nedeniyle Dogo Argentino tehlikeli bir köpek türü olarak damgalandı. Alman çoban köpeği. Bu köpeklerin çoğu arkadaş canlısıdır. Akıllı, uyanık, tetikte, korkusuz ve dünyanın en güçlü köpeklerinden biridir. Bu mükemmel nitelikler nedeniyle bu köpekler genellikle polis K dokuz birimlerinde kullanılır. Bu köpekler harika aile hayvanları olabilirken erken yaşlardan itibaren uygun şekilde sosyalleştirilmeleri ve eğitilmeleri gerekir. Sahiplerine, ailelerine ve evlerine karşı çok koruyucu olabilirler. Bu nedenle arkadaş canlısı da olsa bir yabancı eve geldiğinde tehlikeli olabilirler. Uygun şekilde eğitilmemiş bir Alman çoban köpeği saldırabilir. Bu da onları tehlikeli hale getirebilir.
Husky. Husky'ler insanlar için tehlikeli olabilirler. Evet, fakat insanlardan ziyade küçük hayvanlar için tehlikeli olabilirler. Bunlar çok güçlü köpeklerdir ve kazakları karda çekmek için yetiştirilmişler. Onları zaman zaman tehlikeli hale getirebilecek çok güçlü bir yırtıcı içgüdüleri var. Son on beş yılda Husky'ler on beş kişinin ölümünden sorumludur. Bununla birlikte köpeğiniz eğitimli ise daha küçük bir hayvanı eve güvenle getirebilirsiniz. Alaska kurdu. Alaska kurdu genellikle Husky ile karıştırılır. Bu köpekler çok büyüktür ve otuz dokuz kiloya kadar ağırlığa sahip olabilirler. Bu köpekler pasif olma eğilimindedir ve mükemmel iş köpekleridirler. Husky gibi Alaska kurdu da kar üstünde kızak çekmeleriyle bilinir. Büyüklükleri nedeniyle küçük çocuklara arkadaşlık etmek için çok uygun bir hayvan değildirler. Bir araştırmaya göre bu cins yirmi yıllık bir süre boyunca on iki tehlikeli saldırıdan sorumlu olmuştur. Cane Corso Italiano. Dünyadaki en büyük köpek, Roma askerlerinin savaşlarda kullandığı köpeklerin soyundan geliyor. elli kiloya kadar ağırlığa sahip, şık ve kaslı bir vücuda sahiptir. Cane Corso'nun en ürkütücü yanı güçlü çenesi ve korkutucu kafasıdır. Küçük bir bakış, çoğu insana bunun kendilerine büyük zarar verebilecek bir köpek olduğunu söyler. Cane Corso genellikle iyi bir mizaca sahiptir. Ancak yabancılara karşı tetikte ve şüphelidir. Bu nedenle bu cinste eğitim ve erken sosyalleşme esastır. Bu köpeği sahiplenmeyi birçok Amerika eyaletinde ve Avrupa ülkesinde sınırlama getirilmiştir. Rhodesian Ridgeback. Bu cins Afrika aslan tazıları olarak da bilinir. Ayrıca agresif doğası ve güçlü avlanma hissi nedeniyle hala en tehlikeli köpeklerden biri olarak kabul edilirler. Rhodesian Ridgeback özellikle güç ve hız için yetiştirilmiş büyük bir köpektir. Pitbull. Pitbull Amerika'daki en tehlikeli köpek olarak kabul edilir. iki bin beş iki bin on dört yılları arasında iki yüz üç Amerikalı bir pitbull saldırısında öldü ve üç yüz beş kişi ağır yaralandı. Bu köpekler başlangıçta boğaları yemlemek ve avcıları ayılardan korumak için yetiştirildi. İnanılmaz derecede kaslılar. Çoğu pitbull'un üzerinde bir gram yağ yoktur. Vücutları saf kastır. Bu köpekler aslında çok tatlıdır. Ancak birçok pitbull sahibi köpeğe kötü ve sert bir görünüm vermek için kötü şeyler öğretir. İnsanların bu köpeklerden bu kadar korkmasının bir nedeni de budur. Tibet Mastifi. İyi kemiklere sahip güçlü Tibet Mastifi oldukça kalın bir paltoya ve gür bir kuyruğa sahip, güçlü, iyi yetiştirilmiş bir köpektir. Bu köpeğin ailesini ve bölgesini korumak istemesi onun doğal bir özelliğidir. Bazıları agresif ve inatçı olabilir. Bu yüzden erken sosyalleşme gereklidir. Çoğu tanıdıkları insanlara ve çocuklara karşı çok nazik, sabırlı ve sevgi doludur. Ancak yabancılara çok şüpheyle yaklaşırlar. Tibet Mastifi, tüm iyi bekçi köpeklerinin sahip olması gerektiği gibi yüksek sesli bir havlamaya sahiptir.
Sizce bu listedeki en tehlikeli köpek hangisi? Gerçek hayatta hiç tehlikeli bir köpek gördünüz mü? Yorum bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi ve yorum bölümünde bize düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Harika videolarımızı kaçırmamak için abone olun ve bildirim ziline tıklayın. Bir dahaki sefere görüşünceye dek hoşça kalın.